Hoş geldin.
Merhabalar hocam.
Merhabalar. Nasılsın hocam?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız? Görüşmeyeli bayağı oldu.
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Evet ya, ben de böyle bir görünce özlediğimi hissettim.
Evet, artık görüşmeli, yani canlı eğitimlere de katılamayınca ben de sizin eğitimlerinizi, ben tabii arka planda sizi izliyorum ama yüz yüze gelme imkanımız olmuyor hocam.
Evet. Özlemişim, evet. <laughs> Ben de çok heyecanlandım.
Heyecanlıyım hocam.
Evet, sevgili Ferhan Ateş, kimsin, nesin, necisin, neler yapıyorsun?
Hocam aslında en zor soru böyle sorulduğunda ışık tutulmuş tavşan gibi kaldığımız soru bu. Kimsin? Evet, bu soruya nasıl <laughs> cevap verilir? Kimsin? Evet, sen kimsin? Zor bir soru esasen.
Hı hı.
Onun için böyle en ana hatlarıyla işte şunu yaptım, bunu yaptım gibi şeylerden bahsediyoruz. Bu her ne kadar bizim kim olduğumuzu ifade etmese de esasen. Ferhan Ateş, 40 yaşındayım. İki tane çocuğum var. İzmir'de yaşıyorum. Bir oğlum 14 yaşında, kızım 9 yaşında, 10 olacak neredeyse.
Allah bağışlasın.
Bugüne kadar benim için en önemli görev hayattaki annelik de öyle diyebilirim. Annelik değeri yüksek olan bir insanım. İlahiyat mezunuyum. Çocuk gelişim konuları benim için her zaman ilgi alanımdaydı. Bu konularda eğitimler aldım. Çocuklarım için eğitimler aldım. Yani onları yetiştirirken kullanmak üzere ve onları yetiştirmek benim için her zaman ön planda olan bir şey olduğu için gidip de dışarıda fiziki bir çalışma hayatı istemedim hocam hiçbir zaman. İstemedim ama ben de evde böyle boş durabilecek bir insan değilim. Yani hiçbir zaman boş durabilen bir yapıya sahip değilim. Zaten çocukları büyütürken okul sürecim de devam ediyordu. Bir yere kadar okuma devam etti, okul bitti. Boş durabilen bir <laughs> insan değilim, boşluğa düştüm. Hemen bir şey yapmam lazım. Ben üretmekten çok zevk alan bir insanım hocam. Dedim ki ben online bir iş yapacağım. Online benim hayatımda çok uzun <laughs> zamandır var yani. Online tasarımını kendim yapıp dikip satış sürecinde kendim takip ettiğim bir sayfam vardı. İlk işim buydu.
Hı hı.
Bir zamana kadar bunu yaptım. Çok zevk alıyordum hocam.
Bilmiyordum, değil mi? Daha önce bahsetmiş miydin?
Bahsetmiş miydim size bilmiyorum hocam. Yani bebek odası ürünleri tasarlıyordum ve çok da zevk alıyordum. Hani böyle sevimli ürünlerde çok hani böyle şöyle koyup karşısına ay çok güzel oldu <laughs> diyerek böyle zevkle yaptım. Hatta çocuklarımın anne bizi böyle sevmiyorsun falan diye bana trip attıkları <laughs> ürünler yapıyordum. Üretmekten çok zevk alıyordum ama bir yerden sonra rahatsızlanınca bu işi bırakmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Bu işi bırakınca yeniden o boşluk süreci, ben dedim duramam böyle. <laughs> Başladım bir işte online butik işine. Hep online'da ama çünkü ben çocuklarım benim yanımda büyüsün istiyorum, benim değerlerimle büyüsün istiyorum, benim elimin altında, benim gözetimimde olsun istiyorum. Hani benim için bu önemli bir şey olduğu için dışarıda fiziki bir çalışmayı düşünmedim hiç. Bu yönden şanslıydım da tabii ki. Yani herkes düşündüğü için çalışmıyor sonuçta.
Sonrasında bu butik sürecinde kadınlara da bu işi öğretmeye başladım. Bu süreçte öğretiyorum ama hani bu sistemler az çok network sistemi gibi. Birinin diğerlerinin üstüne bastığı, diğerlerinin çok fazla bir şey kazanamadığı sistemler ve bu bana çok da hoş gelmiyor. Yani diyorum ki dua ediyorum, Allah'ım diyorum bir iş olsun. <laughs> Ben hani bir sistem kurulsun, ben kurayım, bir şey olsun. Kadınların hayatına dokunayım, kadınlara destek olayım. Hani ben bunu sadece maddi anlamda değil, hani hem ben onlara fayda edeyim, hem onlar bana fayda etsin, eşit şekilde kazanalım istiyorum. Ama buradaki kadınlara faydalı olayım kısmı herhalde <laughs> kabul olunan kısım oldu, bilmiyorum. Sonrasında hocam bu iş işte bana çok zevk vermemeye başladı. Bir tanıdığım bana şöyle dedi hocam bugün, dedi ki ya sen kendi işte geçtiğin dönemleri, yaşadığın şeyleri, atlattığın sorunları işte anlatsana kadınlara. Dedim ki ya ne sıfatla? <laughs> Ben ne olarak anlatacağım? Yani insanlara ne sıfatla anlatacağım? Öyle bir durumum yok benim. Kaldı ki ben toplum karşısında hocam bu işe yani bana deselerdi ki 2 sene önce sen böyle bir işe gireceksin, ben mi derdim? Asla. <laughs> Ben şöyle bir 10 kişilik grubun içerisinde hani kendini öne atıp da konuşan bir insan değildim. Her zaman dinleyen insandım. Çok iyi gözlemciydim. Esasen bu işte benim avantajım olan durum bu oldu. Ne sıfatla dedim ben insanlara bir şeyler anlatacağım. Burada da bu ne sıfatla sorusu hani derler ya, sor bırak, işte evrene gönder ya da dua niyetine geçtim. Bu ne sıfatla sorusundan kısa bir zaman sonra hocam sizin deprem sonrası yaptığınız duygu yönetimi eğitimiyle karşılaştım. Duygu yönetimi eğitiminden önce halbuki ben birebir koçluk almıştım. Ve koçluğun da hayatıma ne kadar faydası olduğunu görmüştüm. Koçluğu alırken bile hiç şöyle bir şey oluşmadı. Ya ben bu işi yapabilir miyim? Bu iş ne güzel bir işmiş. Böyle bir düşünce hiç gelmedi. Halbuki ne kadar faydalandım kendim biliyorum yani. Hani bir koçluk seansından insan ne kadar fayda alabiliyor. Sonrasında eğitim sonrasında koçluk eğitimlerinden bahsedince böyle o zaman işte <laughs> o lamba yandı derler ya. O zaman lamba yandı. Dedim ki ya bu iş bana göre ya olabilir mi acaba falan, böyle bir süre gözlemledim herkesle olduğu gibi. <laughs> Böyle o zamanlar Gülsüm hocamlar falan herhalde yeni mezunlar. Onları takip ettim. Ne yapıyorlar, bu iş nasıl oluyor vesaire. Sonrasında Minimalist Akademi bize kapıları açmış oldu hocam.
Kaçıncı dönemdin hocam?
4. dönem ben.
Dördüncü dönem. Çok güzel. Çok güzel. İyi ki de katıldın. Şimdi şöyle hocam, ismin ve soy ismin gerçekten bir marka gibi. Eşimin böyle çok nadir tanıdığı, benim çok sık bahsettiğim, isim soy isimle bahsettiğim insanlar var. Mesela Ferhan Ateş dediğim zaman, aa evet ya çok disiplinli olandı değil mi falan diyor böyle.
Ay çok memnun oldum.
<laughs> <laughs> Çalışma stiline, prensiplerine, iş disiplinine, öğrenciyle olan o muhabbetine, o samimiyetine çok çok hayranım hocam ben. Çok güzel.
Çok teşekkür
Yani çok gerçekten hani sen anlatırken de böyle o önceki süreçlerini anlatırken de gözümde canlandı. Yok ya yani evet orası güzel, keyif veriyor ama sanki senin işin burasıymış gibi, değil mi?
Yani hayat insanı bir yere doğru kanalize ediyor hocam ama oraya kadar da işte hani bir şeyleri yaşayıp öğrenmemiz, kendimizi doldurmamız gerekiyor ki demek ki hani yaşadığımız hiçbir şey boş değil, bunu biliyoruz ama tabii yaşarken bunun farkında olmak çok da mümkün olmuyor. Bir süre sonra aa evet ben onu bundan yaşamışım duygusu geliyor.
<laughs> Evet. Bu soru biraz özel olacak ama 40 yaşa bu kadar genç görünmenin sırrını da <laughs> bu canlı yayında öğrenirsek güzel olur.
Hocam arada bir bunu duymak çok iyi geliyor. <laughs> Çünkü belimden rahatsızım hocam.
Yani şöyle saçlarıma falan bakmaya başladım <laughs> canlı yayında.
Hocam biraz daha yakın göstereyim isterseniz. Yok hocam aslında öyle değil ya. Hani tabii ki biraz genetik vardır muhakkak.
Hı hı.
Bilmiyorum hani bir şey yapıyorsam şu anda önümde mesela kocaman bir bardak suyum duruyor. Evde suyuyla gezen insanımdır.
Oo.
Hani cildimin bir durumu varsa sudur bu herhalde sadece. Başka bir sırrım yok. Öyle düzenli cilt bakımı yapan, cilt bakım ürünleri kullanan bir insan değilim.
Hı hı.
<laughs> Ama her ne kadar kendimi çok yaşlı hissetmesem de arada bir hala genç gösteriyorsunuz duymaya ihtiyacım var hocam. Teşekkür ederim.
Maşallah, maşallah hocam, maşallah. Peki Minimalist Akademi hakkında ne demek istersin?
Minimalist Akademi işte hocam yani böyle Allah'ın açtığı kapı gibi oldu bana. Hani al işte işe yarıyorsan al o sorunun cevabı gibi geldi benim karşıma. Ve sadece hani bir duygu yönetimi eğitimine girip o eğitimin karşıma çıkması da esasen ben böyle hani ücretli ücretsiz eğitimler olduğundan bile haberdar değildim. Sadece sanırım sade yaşamla ilgili olduğum için sizin sayfanız önüme düştü. Deprem dönemi çocuklardan gizlice o duyguları yaşamak çok zordu. Duygu yönetimi denilince hemen atladım. Geldim sizi ilk orada tanıdım ve hani böyle bir elektriğin uyması lazım. Ben böyle hala daha ilgilendiğim konuları araştırdığımda bazı insanlardan dinleyemiyorum. Bu benim işsel olmamla ilgili galiba. Dinleyemiyorum. Yani yok ne kadar güzel bilgiler veriyor olursa olsun karşıdaki insanı beni etkilemesi lazım. Sizin anlatımınız da beni etkiledi. Ben bu insandan bunca yıl sonra oturup bir karşılıklı ders alabilirim. Çünkü hani o zaman da 38 yaşındaydım hocam. 38 yaşından sonra oturup bir ders başına not tutmak, işte bir insanı konsantre şekilde dinlemek bile bana bir böyle zor geldi. Acaba yapabilir miyim? Hani bu yaştan sonra. <laughs> O zaman öyleydim. Şimdi artık bu yaştan sonra diye bir şey yok. Şimdi her şey mümkün ama bu yaştan sonra dinleyebilir miyim? Hissini sizin anlatımınızla aldım hocam. Çünkü hani güzel bir anlatımınız var, akıcı bir üslubunuz var, enerjiniz güzel. Bunlar ilk başta beni etkiledi. Eğitimin içeriğine güvendim.
Eğitimin içeriğini zaten gördükten sonra, özellikle eğitim bittikten sonra tabii bazı şeyleri fark ediyorsunuz. Eğitimdeki testleri uyguladıkça kendimizdeki eksik yönleri fark ettik. İşte bu staj süreci, birbirimize koçluk yapma süreci zaten bizi çok fazla geliştiren bir süreç oldu.
Hı.
Bu aşamada testlerle ben kendi ailemi bile, mesela oğluma bakış açım bile değişti. Oradaki bir enneagram testini yaptığım zaman, ya hani iki tane çocuğum var, bunu da ben doğurdum, bunu da ben doğurdum.
Hı hı. Değil mi?
<laughs> İkisi, hani iki uç derler ya, iki uç nasıl olur? Yani ikisine de ben aynı eğitimi verdim, ikisine de aynı bakış açısını veriyorum. İkisi nasıl bu kadar farklı olabilir? Hani ona çekmiş, buna çekmiş şeysi de benim tarzım değil.
Tatmin de etmiyor.
Ama Enneagram'ı öğrendiğim zaman mesela, aa dedim ya, <laughs> bu yani evet buymuş. Hani bu farkın sebebi buymuş. Etrafımdaki birçok insana bakış açım değişti. Hani o testleri yaptıkça işte görsel, işitsel, dokunsal olduğunu öğrenmek, enneagramını öğrenmek ya da işte mavi karakter, sarı karakter olduğunu öğrenmek. Bu mesela karakter renk testiyle ilgili ben şöyle bir bilgiye rastladım hocam. O zaman aslında ne kadar kıymetli bir şey aldığımızı bir kere daha anladım. Hollanda'da öğretmen olan bir tanıdığım. Bu testleri de biz çalışanlar arasında yapıyoruz. Mesela bir kırmızı karakter bir sarı karakterin altında çalışamaz.
Hı hı.
Çünkü kırmızı karakter çok baskın, sarı karakter çok rahat. Yani bunların çalışma düzenlerini ayarlayabilmek için biz bu testleri uyguluyoruz burada. Yani biz burada bir hazine almışız. <laughs> Bu hazineyi de önce kendimize uyguladık. Tabii ki kendimizi tanımaya başladık. Kendimizi tanıdıktan sonra şimdi başka öğrencilere uyguluyoruz. Koçluk seanslarında da uyguluyorum açıkçası. Ben kendi çevremi tanımak için de, kendimi tanımak için de, karşı tarafa da kendini daha iyi tanıyabilmesi için ya da çocuğunu daha iyi tanıyabilmesi için çok büyük imkan sağladı.
Hı hı.
Özellikle bu testler konusunda yani çok fazla eğitim sonrasında farkındalığım oldu hocam.
Evet. İşte disiplinden kastım buydu hocam. Yani testleri uygulayalım, sonra arkasından seanslar yapalım. Yani bir sistem var aslında. Bu disiplin de çok güzel, yani çok güzel götürür. Ben böyle nadir çalışabileceğim, ortak çalışabileceğim insanlardan <laughs> birisiniz hocam.
<laughs> Teşekkür ediyorum hocam. <laughs> Gurur duydum.
Şimdi bir de şeyi sormak istiyorum. Şu an neler yapıyorsun ve neler yapacaksın?
Şu an neler yapıyorum, neler yapıyorum, neler yapacağım. Hayaller çok hocam yani. <laughs> Dün akşam zaman yönetimi eğitimimiz vardı. Orada da bahsettim. Yani ben böyle projeleri bitmeyen her zaman öyle bir insandım.
Evet, gördüm paylaşımlarını.
Şimdi projeleri bitmeyen değil de artık projelerini belli bir düzene koymuş. Şunu şu zaman yaparım, en azından adını koymuş. Kafası rahatlamış bir insanım. Önceyle şimdiki arasındaki fark bu. Pazartesi günü zaman yönetimi kampımız var hocam. Zaman yönetimi ve planlama konusunda bir kamp yapacağız. Bu kampta neler olacak? Zamanın değeri, smart hedefler, planlama stratejileri, bunlarla ilgili böyle her gün bir alanda ses kayıtları, arkasından ödevler, görevler. Yani bu kampa bu 7 günlük bir çalışma olacak hocam. Bu 7 günlük çalışmadan çıktığında kişi artık kendi zamanını nerede kaybediyor, neyi hatalı yapıyor, neyi doğru yapıyor, neyi değiştirirse daha iyi olur. Bunu öğrenmiş olarak çıkacak. Pazartesi günü böyle bir kampımız var hocam. Hatta izin verirseniz buradan canlı yayından izleyip de katılan arkadaşlara küçük bir indirim yapabilirim bu kampla ilgili.
Tabii, tabii lütfen.
Bana canlı yayından geldim diye ulaşırlarsa bir indirimimiz olsun hocam inşallah. Onun haricinde hocam sade yaşam kamplarını yapıyorum düzenli olarak. Bir de sizle uzun zamandır görüşmediğimiz için <laughs> hemen burada onu da araya sıkıştırayım. Alışkanlık alanında ben yoğunlaşmaya başladım hocam. Hani bunun iş alanı olarak belirledim. Çünkü hayatımızın %40'ı biliyorsunuz alışkanlıklardan oluşuyor. Bu alışkanlıklar üzerine yani erteleme de bir alışkanlığa gidiyor, bir yerden sonra zaman yönetimi de bir alışkanlığa gidiyor. Yani hepsi alışkanlık edinme sürecine bağlanıyor bir şekilde. Bu alana yoğunlaştım. 7 aydır ortalama alışkanlık kampları yapıyorum.
Hı hı.
Bu kamplarda da başlangıçta takip için soruyordum işte hani hangi alışkanlığı edinmek istiyorsunuz? Bu listelere göre günlük rutinler oluşturduk hocam. Mesela pazartesi günü temizlik günümüz, salı günü ütü günümüz. Ben bunlarla ilgili hatırlatmalar yapıyorum. Kendi alışkanlıklarını nasıl edinecekleriyle ilgili de alışkanlık ses kayıtları var. O ses kayıtlarını takip ediyorlar. Zaten ses kayıtlarını bütün <clears throat> affedersiniz.
Estağfurullah.
Ses kayıtlarında da zaten bütün detaylar var hocam. Bunun haricinde hani grup enerjisiyle birlikte çalışalım diye işte pomodorolar başlatıyoruz, günlük görevlerimiz var. Cilt bakımından böyle manevi takiplere kadar hepsini bir arada hallediyoruz. Bu alanda bana çok iyi geldi hocam.
Çok güzel. Hocam ya yani şöyle ilk dönemleri ben çok daha net hatırlıyorum. Şimdi gruplar çok kalabalık oluyor. 80-100 kişi oluyor. Hani birebir hatırlayamayabiliyorum bazılarını, bazı arkadaşları. Yani böyle başlangıç aşamanızı hatırlıyorum. Gelişim aşamanızı, o sancılı süreci hatırlıyorum. Yani sosyal medya ile ilgili olan kısımdaki o karmaşıklık, o sancılı süreç. Yani şu an sizi o kadar rahat görüyorum ki. Yani bilmiyorum, şaşkınım ya. Diyorum ki acaba 5 yıl sonra ne olacak bu koçlar? Ne olacak? Nerelerde olacaklar? Böyle hayal bile edemiyorum ya. Bilmiyorum, acaba dünya ünlü koçlar mı olacaklar? Acaba böyle ülke ülke gezip seminerler mi verecekler, anlatacaklar mı? Ya bak bu iş böyle yapılıyor mu diyecekler. Çok güzel ya, çok güzel, çok
İnşallah, İnşallah hocam. Yani açıkçası ben sizin için şu anda, siz oraya bir tık daha bizden daha yakınsınız. Ben sizin için öyle düşünüyorum. Hatta hatırlarsanız röportajı ilk yaptığımız zaman size demiştim ki ilk ben röportaj yaptım diyeceğim.
<laughs>
Ben sizin hızlı o alanda ilerlediğinizi, yani burada yaş da bir avantaj tabii ki, önünüzde daha geniş seçenekler var. İnşallah sizin çok daha hızlı oraya geleceğinizi düşünüyorum ama evet hocam ne yapmak istiyorsunuz dediniz ya, hayallerim arasında şu var, yani böyle fiziki olarak kadınları toplayalım, bir hafta 15 gün bir kampta buluşalım.
Evet, evet.
Oraya giren Ayşe ile çıkan Ayşe biri olmasın, giren Ferhan'la çıkan Ferhan biri olmasın. Yani uzun vadede bakacak olduğumuzdaki hayalim bu. Yani ben bir ofis açayım, ofiste oturayım.
Hı hı hı.
Bunlar benim tarzım değil, az çok <laughs> anlamışsınızdır. Yani ben gene oturup evdeki koltuğumda çalışırım.
Hı hı.
Benim için o değil. Gerçekten o insanların, işte siz şu anda mesela bana bakıp diyorsunuz ya, başladığınızdaki hani hatırlıyorsunuz sonuçta aradaki farkı.
Evet, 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 evet.
Ben de bunu başka insanlara yapabilmek istiyorum. Başka insanların hayatına bu kadar dokunabilmek istiyorum. Yani gerçekten Bir cümleyle bazen insanın hayatına etki edebiliyorsunuz. O bir cümle o insanın bütün hayata bakış açısını değiştirebiliyor. İşte o cümleleri kurabilen, insanların hayatına dokunabilen, hem katkı olabilen hem de onlardan katkı alabilen bir seviyeye gelmek istiyorum.
Çok güzel hocam.
Hayallerim bu yönde hocam.
Bakış açın çok güzel. Şeyi de çok seviyorsun hocam, yani hani ben uğraşmayayım da biraz böyle hani video kaydına çevirip hemen paylaşalım değil de şu KPSS kampını hatırlıyorum ben. Ben normalde işte KPSS öğrencilerine öğrenci koçluğu yaparken bile böyle bir çekiniyordum bireyselde bile. Ama Ferhan hocam diyor ki 100 kişi toplayacağız, ücretsiz yapacağız. <laughs> Yani o kadar net ki KPSS çalışan koca koca kadınlar, bir de bunlar işte ev hanımı, anne, bilmem ne, yıllardır atanmaya çalışan insanlar falan. Çok yani bence müthiş bir cesaret. Ben o zaman çok şaşırmıştım. Ücretsiz yapalım dediğinde de itiraz etmiştim, hatırlıyor musun?
Evet, evet hocam.
Ya ücretsiz olur mu burası? Ne diyorsun, burası mı ücretsiz olur? Çok dolu dolu bir kamptı o da. 100 gün müydü hocam? 100 gün bir KPSS.
100 günde, evet 100 günde hocam. Hocam cahil cesur olur derler ya, ben her zaman böyle bir şeye girerken sonradan bunu görüyorum. Tabii başlangıçta görmüyorum. Küçük yaşlardayken böyle iğne oyası yaparlar ya, iğne oyası öğrenmeye başladım. Bana da öğreten arkadaşım da demedi ki bu çok zor. Gidip şöyle şu kadar bir örnek seçmişim. O kadar zor ki bir daha öğrendikten sonra, artık ustalaştıktan sonra bir daha o kadar büyük bir şey yapmadım. Yani böyle benim yapımda var herhalde. Gidip en zorundan başlıyorum. Ondan sonra yavaş yavaş diyorum, ha o çok zormuş, ben onun için zorlanmışım. Halbuki ben yeni başladığım için zorlandığımı zannediyorum.
Evet.
Genel olarak yapım öyle herhalde hocam. Fark edemiyorum o istediğim, niyet ettiğim şeyin ne kadar zor bir şey olduğunu.
Belki potansiyelin var. İşte potansiyeli biliyorsun, içten içe hissediyorsun. Çok güzel.
Bilmiyorum artık hocam.
Belki de değil, var yani. Hani belki de demek biraz orada abes oldu. <laughs> Hayallerinden biraz daha bahsetmek ister misin?
Hayallerim hocam. İlk olarak bu alışkanlık, yani şu anda hayal demeyelim de bu biraz daha hedefe artık dönüyor. Zaman yönetimini alışkanlık kampına biraz ara verdik yaz tatilinde çünkü herkes evde. Esasen alışkanlıklarımızı yönetmeye daha fazla ihtiyacımız var ama çok fazla planlara, programlara uyulamayan bir dönemdeyiz. Çocuklar evde olduğu zaman, özellikle çocuklu olanlar için. Hani belli bir yaş grubunda benim gibi çocuklar biraz daha küçük olan arkadaşlar için oluyor ama hani çok fazla rutinlere bağlı kalamıyoruz. Bağlı kalamayınca da bu sefer verimli olmuyor. Onun için bu ay ara verdik hocam. Ben de bu arada şöyle zaten hazırlıyor olduğum başka bir eğitim var. Yani şu anda yapıyor olduğum alışkanlık kampı nasıl alışkanlık edilinir kısmı. Başka bir eğitim hazırlıyorum bu alışkanlık üzerine, masterclass olacak hocam. Yani oraya girdiği zaman bir insan düşüncedeki alışkanlıklarından tutun da hayatındaki diğer alışkanlıklarına kadar hepsini fark edecek. İşte kendi ön yargılarını, kendi hayatına bakış açılarını. Bu biraz daha farklı formatta olacak. İşte Zoom toplantıları, haftalık çalışmalar, yani şöyle bir aylık bir süreç olacak yine.
Çok
Ama haftada 4 toplantı şeklinde tam olarak.
güzel.
Ama burası tabii herkese uygun olmayacak. Hani belli bir aşamayı geçmiş artık tamam ben gerçekten kendime yönelmek istiyorum diyen insanlar için en alt seviyeden en üst seviyeye kadar alışkanlıkları düzenleme. Hani Ben niye alışkanlık edinemiyorum değil de o aşamayı aşmış, ben nerede yanlış alışkanlıklara sahibim?
Harika. Hı hı.
Düşünsel olarak başlayarak ilerleyebileceğimiz bir çalışma. Böyle bir çalışma var hocam şu anda elimde. Bir yandan bir e-kitap hazırlıyorum.
Wow.
<laughs> Hepsini birden yapmaya çalışıyorum hocam, her zaman olduğu gibi, bakalım. Bir de şey yapmasam, böyle daldan dala atlayıp hepsini birden yapmaya çalışmasam, birini bitirip diğerini yapsam çok daha harika olacak ama benim de huyum böyle diyelim.
İşte hepsini yapabilecek potansiyel ve inanç var. Evet, evet, evet. Yani neden bu abes olsun, neden bu farklı olsun ki? Yani belki de hepsini birden yapabiliyorsundur. Hepsine birden yetişebiliyorsundur.
Yani sürekli aynı şeyle uğraşınca sıkılıyorum galiba biraz da.
Bir de hocam şey var hani. Evet. Yani esnemeyi de bildikten sonra neyi nerede bırakacağını, nerede işte mesela diyelim ki annelik değerim yüksek dedin. Çocuklarla ilgili baktın ki bir problem olmaya başlıyor. O zaman ben bu kısmı bir bırakayım. Yani burası bir dursun, durabilir. Bu oturduktan sonra zaten şunu da alayım, bunu da alayım, bunu da alayım desem bile çok bir problem olmuyor. Yani orada esnemek hani.
Evet, evet hocam.
Evet. Bunu da çok
Oraları da öğrendik Allah'a şükür yavaş yavaş ya.
çok güzel yapıyorsun. Ben çok teşekkür ediyorum davetime icabet ettiğin için, geldiğin için, canlı yayınıma katıldığın için.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizi görmek güzeldi, size sohbet etmek güzeldi hocam. Ben de zamanımız olsaydı size bir sürü soru sormak isterdim yeniden ama.
Tamam, bir gün birlikte yine canlı yayın yapalım.
<laughs>
Senin canlı yayınını yapalım yine. Tamam.
Tamam, olur hocam inşallah. Hemen planlayalım.
Tamam, tamam.
<laughs> Görüşmek üzere hocam. Teşekkür ederim her şey için.
Yine görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.